Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Oyun Monitörü kanalına hoş geldiniz. Ve arkadaşlar bugün işinize çok fazla yarayacağını düşündüğüm bir sorun giderme videosuyla daha beraberiz. Bu sorun giderme videosu ne olacak? Bu arkadaşlar Bandicam'in kurulumu ve crack yapma videosu. Çok fazla sıkıntı oluyor. Yani crack yapmak ne işimize yarar? Video çekerken yukarıda yazan www.bandicam.com yazısını kaldırır ve 10 dakikadan uzun videolar çekmenizi sağlar. Hemen başlayalım. Altta linkini vereceğim şu dosya. Bunun içine girelim. Ya da içine girmeye de gerek yok. Sağ klik klasöre çıkart diyelim. Evet, buraya geldi. İçine girdiğimizde arkadaşlar dosyamız var. Oyun monitörü Bandicam. İçinde Bandicam Setup ve keygen.exe var. Bandicam'i düzgün bir şekilde kurun arkadaşlar. Kurma işlemlerini göstermeyeceğim. Ben zaten yüklü çünkü. Bandicam'i güzel bir şekilde kurun. Sonra Bandicam'i kapatın. Kapattıktan sonra şu keygen.exe'ye sağ klik yapıp yönetici olarak çalıştırın. Size bir soru gelecek, evet hayır diye, evet deyin. Sonra böyle bir yer geliyor. Bu e-mail adrese bir e-mail sallayın. Mesela Hamza diyelim. Hamza123@hotmail.com dediğimizde şu register'e tıklıyoruz. Hatta ben size göstermek amaçlı tıkladım. O yazı çıkıyor. Burayı kapatıyoruz. Sonra Bandicam'e gireyim. Evet, Bandicam'e giriyorum arkadaşlar. Evet, Bandicam'e girdik ve bilgiye geldiğimizde bakın hamza123@hotmail.com olmuş. 10 dakikadan uzun videolar çekebiliyoruz. Seri numaramız da burada. Bandicam'i bu şekilde yükleyip ve bunun da üstüne hızlı bir şekilde fullsünü yapabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Yarın ya da ondan sonraki gün bir PvP zaman daha gelecek. Onu sakın kaçırmayın arkadaşlar. Görüşürüz.